Şu an bir arkadaşımızın sorusu vardı ya, yani çok yüksek fiyatlar falan diye. En düşük fiyat da şu anda Sivas'ta.
Bugün Sivas kamuoyunu bilgilendirmek adına Şoförler Odası Başkanımız Şaban Yalman ve Özel Halk Otobüsleri Kooperatif Başkanımız kardeşimizle beraber bugün Yasin Başkanımla bir basın açıklaması yapalım dedik. Tabii son günlerde hem ülke ekonomisinde hem dünyada yaşanan biliyorsunuz bir enflasyon var. Sivas olarak, Sivas Esnaf Sanatkarı olarak bizler de bu enflasyondan çok etkilendik. Tabii Sivas genelinde bazı mensuplarımıza fiyat güncellemesi yaptık. Bu fiyat güncellemesini mecburiyetten yapmak zorunda kaldık. İnşallah biz bir an önce hem akaryakıt olan zamların hem diğer girdi maliyetlerinin frenlenerek durdurulmasını buradan Sivas Esnaf Sanatkarı olarak yetkililerden talep ediyoruz.
Toplamda %59 gibi yüzde oranına vurduğumuz zaman bir zam gelmiş. Dolayısıyla biz bu işi de yürütebilmemiz açısından ne yapmamız gerekiyor? Mazotu veya diğer giderleri düşürme gibi bir şansımız olmadığına göre biz de bunu zamla telafi etmek işimizi döndürmemiz gerekiyor. Biraz önce Sayın Başkanım anlattı. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de anormal bir fiyat artışları var. Bundan olumsuz yönde bütün vatandaş etkilendiği gibi biz de işletmeci olarak etkileniyoruz. Bu şartlarda yapılacak başka bir şey kalmadığı için fiyatları güncellemek zorunda kalıyoruz.
Yani ben şunu söyleyeceğim. Diğer illeri bilmiyorum ama bizim Sivas'ımızda kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. 65 yaş üzeri ve %40'dan fazla raporu olan vatandaşımız araçlara şu an nasıl biniyorlarsa aynı şekilde binmeye devam edecekler.